Evet arkadaşlar, Kronos Station önündeyiz. Kronos Station'da çekmiş olduğumuz doğum günlerden bir tanesini size vlog olarak göstereceğim. Çünkü bugün çok güzel bir doğum günü var ve çok güzel bir kızımız var.
Merhabalar, ben Lena.
Lena ve ben bugün Lena'nın doğum günüsündeyiz. Ee, bugün bugün günlerden cumartesi ve senin doğum günün için Kronos Station'dayız, doğru mu?
Doğru.
Harika. Bugün kaç yaşına gireceksin Lena?
Sekiz.
Heyecanlı mısın?
Evet.
Nasıl bir doğum günü bekliyorsun?
Çok sürprizli bir doğum günü bekliyorum çünkü hediyeleri açmak için çok sabırsızım.
Kaç tane arkadaşın gelecek?
on on iki falan.
on on iki tane arkadaşı gelecek Lena'nın ve hepsinin hediye getireceğini düşünüyorsun değil mi?
Evet.
Harika. Çok güzel. Öncesinde ben şimdi birazcık senin fotoğraflarını çekeceğim. Sonra bütün doğum günü boyunca beraber vlog yapacağız. Burada bizi izleyen herkese burada nasıl bir doğum günü olduğunu göstereceğim. Peki e, gelen arkadaşlarının içerisinde en sevdiğin kim?
Ekin.
Aramızda... Ne?
Merhabalar, ben Ekin.
Harikasınız. Harikasın. Ve işte seni rahat bırakacağım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, bugün Lena'nın doğum günüsü. Daha öncesinde zaten ayarlamıştınız, doğru mu? Peki heyecanlı mıyız?
Evet. Çok.
Harika. Peki hayalinizdeki doğum günü nasıl bir doğum günüydü?
Kızımın sınırsız eğlenebileceği, arkadaşlarıyla güzel vakit geçirebileceği, sizlerin de bize eşlik ettiği bir doğum günü.
Harikasınız. Biz de bugünü güzel şöyle bir video yapalım istedik. O yüzden buradayız. Öncesinde bir çekim yaptık. Birazdan Lena oyunlara geçecek. Çok güzel eğlenecekler. Annemiz de birazcık e, kafe bölümünde kafasını dinleyecek. Şöyle oturacak, çayını çorbasını içecek. Doğru mudur?
Doğrudur.
Harika. Sonrasında da pastamız var. Pasta bölümünde size gösteririm. Pasta bölümünde de ne kadar büyük mesela?
Pastamız çok büyük. Bu kadar.
<laughs> Peki sana bir iyi bir de kötü haberim var. Çünkü e, pastayı görür görmez ben yarısını yedim. Yarısını yerken beni durdurdular. Dediler ki bu Lena'nın pastası, senin pastan değil. Sonra ben de dedim ki artık yarısını yemiş bulundum dedi.
Sihirle yapın.
E, ama sana iyi bir haberim var. Bir tarafı duruyor yani, o tarafı böyle fotoğraf video çekerken e, gösterebiliriz.
Canın sağ olsun de, canın sağ olsun.
İnanmıyorum. <laughs>
<laughs> Peki çok güzel, harika. O zaman çak bakalım, oyunlara geçebiliriz. Öncelikle Lena'ya burada söylemek istediğiniz bir şey var mı? Onu bir Bu zamana kadar yapmış olduğunuz şeylerle alakalı, onunla geçirmiş olduğunuz zamanla alakalı bir şey söylemek ister misin?
Lena'nın ismi benim için ay ışığı, gün ışığı, çok değerli.
Hı hı.
Kızımın olmasını, her annenin çocuğunun kız çocuğu olmasının bir şans olduğunu düşünüyorum. Tabii ki erkek evlat da çok güzel bir evlat ama yine de kız çocuğunun her kız annesine nasip olsun istiyorum. Kızımın da bu yıl sekizinci yaşıydı ve arkadaşlarıyla, sınıf arkadaşlarıyla kutlamak istedi. Öyle olduğu için de burayı seçtik. Sizlerle yolumuz kesişti, güzel ekibinizle.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Böyle anılarımızı yıllar sonra açıp izlemek, güzel günlerimize ortak olduğunuz dostlarımızı, arkadaşlarımızı, kızımın bir anısı olsun istedik.
Hı hı.
Böyle bir doğum günü tercih ettik. Tabii her zaman olmayacak bir şey ama bu seneyi böyle kutlayalım istedik.
Valla harika çünkü şöyle, ben de mesela ben bir fotoğrafçı olarak hem de çocuk fotoğrafçısı olarak genelde ailelerimize söylediğim şeylerden bir tanesi de bu. Yani bütün her şey bittikten sonra geriye sadece fotoğraf ve video kalıyor.
Ben de eğitimciyim, on sekiz yıllık bir öğretmenim.
Evet. Hı hı.
Benim için de o fotoğrafa dokunması, o videodaki ses, müzik, çocuğun bu tür etkinliklere katılması, sanat, sadece akademi değil. O yüzden e, sosyalleşmesi benim için çok daha önemliydi.
Çok güzel.
Biz de e, babamızın, benim küçüklük videolarımı izlediğimiz için biz de çocuğumuza böyle bir anı bırakalım istedik. İyi ki de yaptık diyoruz.
Valla bence çok güzel yapmışsınız.
<laughs>
Gerçekten çok mutlu oldum. Bunu tüm içtenliğimle söylüyorum. Yarın bir gün gerçekten hatırlamak istediği, hatırlayamadığı her şeyi burada görecek. Çok da mutlu olacak.
Aynen öyle.
Belki göremediği arkadaşları olacak. Belki başka şeyler olacak. Buradan açacak ve videolarını izleyecek. Biz de şöyle yavaştan o tarafa geçelim. Söylemek istediğiniz bir şey var mı bu arada?
Teşekkür edeceğim.
<laughs> Harika.
<laughs>
Biz teşekkür ederiz bizi tercih ettiğiniz için öncelikle. Canım arkadaşlarım, canım çocuklar, domatesler, patatesler ve patates püreleri. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Annemizle konuştuk ve çocuklar eğlenirken biz de onların fotoğraflarını çekeceğiz. Belki birazcık onlarla eğleneceğiz. Onlara çok güzel anılar bırakacağız. Nasıl olacağını bilmiyorum. Şu anda Lena ve arkadaşları eğleniyorlar. Birazcık onlara katılmak istiyorum ben de. Top savaşı başladı. Dur, dur. Hayır.
Yardım!
Pes. Evet, gördüğünüz üzere çocuklar beni yendi. <laughs> otuz tane çocuğa karşı nasıl yenebileceğimi düşündüm. Tabii ki o da bir şüpheli bir düşünce. Kocaman gülümse. İşin en zor kısımlarından bir tanesi çocuklar oyun oynarken onları çekiyor olmak. Onları yakalamak zaten çok zor. O yüzden biz çocuk fotoğrafçısı oluyoruz. Siz de eğer gelirseniz burada sizin fotoğraflarınızı çekebilir. Sonrasında sergiye koyabiliriz. Evet, doğum günü turşusunu çekiyoruz şu anda. O çok güzel olduğu için. Evet. O zaman hazırsanız hemen hızlıca gidelim ve baskımızı yapalım.
A few moments later.
Evet, şimdi de çekmiş olduğumuz fotoğrafları bilgisayarımıza aktardık ve baskı makinesinden güzel fotoğrafları çıkartacağız. Birazdan sergiye koyacağız. O sergiyi de göstereceğim sizlere. Ve şurada bir tane minik bir fare var. O fareyi yakalarsam onu ham yapacağım. Dur bakayım, ben onu bir yakalayayım. Gel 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 buraya. Gel kızım buraya. Yakalayamadığım için çok şanslı çünkü onu ham yapmayacağım.
İyi ki doğdun Lena, iyi ki doğdun Lena. Doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Lena.
Ve işte balon yağmurunun önündeydik. Biraz önce balon yağmurunu gördük ve gerçekten çok güzel oluyor balon yağmuru. Fark ettiyseniz böyle bir sürü balon Lena'yla arkadaşlarının üzerinden yağdı ve hepsi şu anda çok eğleniyorlar. Çok güzeller. Evet! Bana ne vuruyorsun be? Balon savaşı! Al sana, al sana. Fudu! Lena, Lena. Yeter! Sen de patates kızartması ol. Ketçapsın, o da mayonez olsun o zaman. Çok iyi bir menü oldunuz. Bir de şöyle çek. Ne oluyor be?
İyi ki doğdun Lena, iyi ki doğdun Lena. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Lena. Mutlu yıllar sana, mutlu yıllar sana, mutlu yıllar.
Domates diyebilir miyim? E, Üçe kadar sayıyoruz. Üç dediğimde herkes elleri yukarı kaldırıyor ve oley diyor. Hazır mısınız? Oo, bir, iki, üç. Çok güzel bir pasta üfledik. Çok güzel bir doğum günü oldu. Çok da güzel giyinmiş Lena. Pastası da beraber çok uyumlu bir elbisesi varmış. O yüzden pastaya bırakmış bu elbiseyi. Üfledik. Toplu fotoğrafımızı çekindik. Çocukların olduğu toplu fotoğrafı çektik. Şimdi ise artık oyunlara devam ediyoruz.
Evet canım arkadaşlarım, işte burada yapmış olduğumuz baskıyı da görüyorsunuz. Çocukların çok güzel fotoğraflarını çekmiştik beraber. Burada da baskılarını sergiledik. Buradan ailelerimiz istedikleri gibi seçip alabilirler. Mesela bu kızımızın altında güzel fotoğrafları var böyle. Bunlar büyük olanlar, bir de böyle küçükler var. Şöyle, şöyle. Baskı benim için çok önemli çünkü baskıda her zaman anı olarak kalıyor. Ve artık eskisi gibi her yerde baskıda kullanmıyoruz. Ama ben önem veriyorum baskıya çünkü baskı gerçekten çok güzel bir anı. Ben de küçüklüğümden, biraz önce konuştuğumuz gibi küçüklüğümden beridir e, çekildiğimiz fotoğrafları basıyoruz. E, onları böyle iki senede bir, bir senede bir, bir açarım böyle. Büyük bir şeyim var, kolim vardır benim. Onun içerisinden böyle canım istedikçe bakarım. Onlar da çok güzel oluyor. Ben baskı olarak gerçekten tavsiye ediyorum. Bu geleneği de bitirmeyelim diyorum. Evet arkadaşlar, günün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Doğum gününün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bütün her şeyi baştan sona size göstermeye çalıştım. E, çocuklar oyunlarını oynamaya devam ediyorlar. Lena ve arkadaşları birbirleriyle burada top havuzunda savaş yapmaya devam ediyorlar. Şu anda pastamız kesildi, oyunlarımız oynandı. Bütün kasabada, soft play'de, her yerde oyunlarımız oynandı. Şimdi ise artık birazcık daha böyle dinlenmeye başladı çocuklar. Burada top havuzunda dinleniyorlar. Güzel bir gündü, güzel, eğlenceli bir gündü benim için. Umarım sizler de eğlenmişsiniz. Umarım göstermek istediğim her şeyi size gösterebilmişimdir. Sizi de mutlu etmişimdir. Beğendiyseniz eğer lütfen abone olmayı, bizi takip etmeyi, beğenmeyi ve arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Eğer ki istediğiniz bir video varsa bunu da yorumlarda yazabilirsiniz. Sizleri çok seviyoruz. Lütfen bizleri desteklemeyi unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın.